Yükseköğretim Kurumları sınavı sonuçlarının açıklanmasının ardından şimdi tercih heyecanı başladı. yirmi yedi Temmuz'da başlıyor Y K S tercih süreci. Nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Takip edilmesi gereken adımlar neler? Eğitim uzmanı Sayın Adil Kurt'a soracağız. Sayın Kurt merhaba, iyi pazarlar.
Merhaba Gülden Hanım.
Ee, nedir özellikle tercih yaparken dikkat edilmesi gereken önemli hususlar Sayın Kurt?
Öncelikle adaylara tebrik ediyorum. Çünkü her puan kıymetli, her puan da değerlidir. Adaylar e, ön kılavuz açıklandı. E, pazartesi günü kılavuz açıklandıktan sonra önce o kılavuzu alıp tam olarak incelemeleri gerekiyor. Bu incelemeden e, sonra adaylar önce şunu düşünmelidir. Hayatlarının bundan sonraki zaman diliminde yaşayacakları meslekleri ve yaşamdaki kullanacakları işin e, tercihini yapacaklar. Doğru tercih yapmaları gerekiyor. Doğru tercih için de önce e, kendisine şunu sormalı. Ben yönetici mi olmalıyım, üretici mi olmalıyım, mühendis mi olmalıyım? Bu kararı sormalı ve kendisini tanımalı. Kendisini tanıdıktan sonra da hangi o e, düşündüğü mesleği araştırmalı. Düşündüğü mesleği araştırmak için de en doğru yol YÖKAtlas'tır. Öncelikle YÖKAtlas'ta teknik bakımından üniversitenin hangi öğretim görevlisi olduğunu, kaç puanla aldığını, hangi puan aralığında öğrenciler seçildiğini detaylı incelemeli. Daha sonra o öğrenci o meslek doğrultusundaki üniversitelere gitmeli. Aynı meslekte farklı üniversiteler olacaktır tabii ki. Ama öğrenci özellikle o üniversiteye gideceği üniversiteyi mutlaka fiziksel gitmeli, oradaki görevlilerle görüşmeli. Ve görevlilerle görüştük, görüştükten sonra o üniversite veya kendisine ne katacak, üniversitenin durumu nedir, fiziksel durumu nedir, gelecekte ne vaat ediyor, üniversite yurt dışıyla bağlantısı var mı, üniversite iyi bir yabancı dil verebiliyor mu, iyi bir yabancı dilin yanında kendisinin önünü açabilecek mi, bunları düşünmelidir. Daha sonra YÖKAtlas'tan tekrar inceleyerek tercihlerine başlamalıdır.
Sayın Kurt, şunu sormak isterim, sözünüzü kestim ama biraz önce bahsettiniz ya, yani ben yönetici mi olmak istiyorum, üretici mi yoksa mühendis mi olmalıyım?
Evet.
Ağırlıklı olarak tam da zamanın ruhundan yola çıkarak şunu sormak isterim. Üniversite seçecek adaylarda ağırlıklı olarak kanı bu mu? Yani bu sorulara doğru yanıtı bulmak mı, yoksa yine e, şu akıllara geliyor. Ben herhangi bir üniversiteye gideyim de alanım dahilinde, ondan sonraki sürece de bakarız. Ne dersiniz, gözlemleriniz hangi yönde?
Maalesef öğrenci puanın nereye tutarsa oraya gitmek istiyor. Bu çok büyük yanlıştır. Bu yanlışı yapan öğrenciler Birinci sınıftan itibaren tekrar sınava giriyor, farklı bölümlere gidiyor. Bu sene çok miktarda öğrenci birinci sınıfta, yani geçen sene üniversiteyi kazandı. O yılın sonunda tekrar üniversite sınavına girdi, başka bir üniversiteye gitti. Bu hem ülkemizin hem kendisi için büyük bir kayıptır. Bu nedenle önce kendisini iyi tanımalı. Ee, örnek veriyorum, kan tutan bir insanın sağlık bölümünü tercih yapmamalı. Ama e, araştırma yapan, yani kendisini matematiksel olarak iyi yorumlayan, analiz yapan bir kimse yazılımı düşünmeli. Yani mesleklerin her birinin kişiye göredir. Ve şunu da söylemek istiyorum. Her puan kıymetlidir. Yani e, ön lisanslarda da kıymetlidir. Ön lisanslarda iki yıl okula giderek öğrenci o mesleğinde çok iyi olarak çok iyi yerlere gidebiliyor. Dolayısıyla bu alınacak bir milyon öğrencinin her puanı kendisine özeldir. Ama bu özel durumu çok iyi değerlendirmeli.
Evet.
Puan öğrenciyi sürüklememeli. Öğrenci aldığı puanı kendi mesleği doğrultusuna sürükleyecek tasarı yapmalı. Bunun için en güzel yöntem bir kere fiziksel olarak okula gitmeli. Yani diyelim Sivas'ta olan bir öğrenci İstanbul'da okuyorsa, İstanbul'da kalacağı yeri yoksa, yurt ortamı yoksa gelip burada ne yapacağını düşünmeli. Ya da Ankara'da oturan bir öğrenci İstanbul'a gitmek istediği zaman düşünmeli. Her şeyi düşünmeli ki rahat okusun. Ama ondan sonra üniversiteye gitmeli. Şu çok önemli. Günümüzde meslekler değişiyor. yirmi yıl sonra hangi meslek olacağını da bilmiyoruz. Ama örnek veriyorum, Rusya ile yirmi yıllık bir sözleşme yapılıyor ise demek ki Rusça çok önemli hale gelecektir. Dolayısıyla bu sistemi iyi görmeli, uzmanlarla görüşmeli ve en önemlisi iki tane işlem var. Bir, mesleğini seven, e, mesleğini seven insanlarla o mesleği konuşmalı, sevmeyen insanlarla asla konuşmamalı. Artı, kesinlikle ben bir yeri tercih edeyim, tercih ettikten sonra e, eğer beğenmezsem gitmem söylememeli. Tercih ettikten sonra puan geldiğinde bir yıl sonra orta öğretim başarı puanın yüzde ellisi kaybolmaktadır. Yani okuyamayacağı bir okulu asla tercih etmemeli. Ama okuyabileceği mesleğin doğrultusunda kendisine uygun, kendi yaşamına uygun, kendi ailenin ekonomik durumuna uygun, daha sonraki zaman içerisinde hedefine uygun üniversiteleri araştırmalı ve en güzel yöntem e, o öğrenci o üniversiteye gidip görmeli. İstanbul'da oturan bir öğrenci Eskişehir yazıyorsa Binsin e, uçağa ya da otobüse, Eskişehir'e gitsin. O üniversitedeki bütün her şeyi araştırsın, tercihini buna göre yapsın. Ne yazık ki öğrenciler sekiz ay çok iyi çalışıyor, sonra puanını gönderiyor. İşte buna bir tercih yapar mısın diyor. Veli diyor ki e, oğluma bir tercih yapar mısın? Ne, neye göre tercih yapıyorum? Öğrenci ne istiyor? Nereye hedefliyor? Hayatı nedir? E, hayatında bundan neler yapabilecek? Siz ne istiyorsunuz? E, önemli değil. Öğrenci ne istiyor? Ne olmak istiyor? Mutsuz öğrenciler çok oluyor.
Evet.
Mutsuz öğrencilerin olması hem bize hem de ülkemize zarar verir. Bu sene geçmiş yıllara göre çok farklı bir sıralama olacaktır. Şöyle ki, e, sayısaldan, sayısaldan dört yüz beş puan alan bir öğrenci e, geçen yıl doksan dokuz bin beş yüzdü, bu sene yüz altı binde. Eşit ağırlıktan dört yüz on üç puan alan bir öğrenci geçen sene otuz altı bine giriyordu, şimdi yirmi yedi bine. Bu şunu, şunu anlatıyor. Puanın önemli değil, sıralama önemli ve sıralamaya göre tasarlamalı. Ve bu seneki parametrelerde çok önemli faktörler ortaya çıktı. Bir, depremde verilen ek kontenjanlar o deprem bölgesindeki sıralamayı aşağı çekecektir, yukarı çekecektir, puanları aşağı inecektir. Ama diğer bölgelerde, e, puanlamalar değişecektir ve, e, bu, e, bölgenin durumuna göre her şey değişecektir. Bu nedenle bu, bunun yanında bir de öğrencilere, e, bazı bölümlere, matematik, fizik, kimya, biyoloji gibi bölümlere bazı üniversitelerde, e, çap verilecektir. Yani işletme, iktisat gibi, e, ekonometri gibi bölümler okuyabilecektir. İki bölümden mezun olacak. Bu da o puan, o okulların puanını yükseltecek, diğer okulların puanını aşağı çekecektir. otuz dört yaş üzerindeki kadınlara bir fırsat doğuyor. Üniversiteyi seçerken bunların kontenjanı ayrı olacaktır. Belki otuz dört yaşındaki, e, adaylarımız, kadın adaylarımıza bu yıl iyi bir fırsat doğacak. Dolayısıyla bütün parametreleri düşünürseniz biz tercih yaparken kesinlikle yirmi dört tercihin en az altı tanesi ya da yedi tanesini hayalindeki okulu, üstündeki okulları yazmalıdır. Orta kısımda kendi sıralamasına uygun okulları seçmelidir. Alt kısımda da kesinlikle daha mutlaka, e, gidebileceği, okuyabileceği ama, e, okuması düşündüğü düşük puanlar okullar yazmalıdır. Şunu söyleyeyim, e, belki otuz bininci olan bir öğrenci on binden başlayıp altmış bin, yetmiş bine göre yapabilir. Ama yüz bindeki olan bir öğrenci seksen binden başlayıp hatta yetmiş binden başlayıp yüz elli bin arasındaki açıktaki okulları yazması gerekir. Bu sene çok farklı bir yıl olacaktır. Çünkü sayısalların öğrencileri, önceden eşit ağırlık öğrencilerin daha çok gideceği bölümlere girebiliyordu. Şimdi eşit ağırlık öğrenciler avantajlı oldu. Dolayısıyla bu karmaşayı önlemenin en basit yolu önce kendini tanı, sonra mesleğini tanı, sonra üniversiteyi tanı, daha sonra da e, uzman bir rehberle birlikte tercihini yap, mutlu bir hayat devam ettiririm.
Hocam tercih yapılırken özellikle dikkat edilmesi gerekenleri aktardınız. Bu son derece önemli. E, sıralamalar itibariyle nasıl bir tercih yapılması gerekiyor? Son sorum şu. Mutlaka bu süreç iyi bir rehberle, iyi yönlendirecek bir rehberle her şeyden önce öğrenci kardeşlerimizin, üniversite öğrencisi adayların kendilerini tanımalarıyla başlıyor kuşkusuz ama desteklere ihtiyaç var anne babalar. Ama anne babaların tercih yapılırken durmaları gerektiği ya da ne kadarına müdahale etmeleri gerekir onu da sorayım, ardından da noktalayalım.
Evet, anne babalar en iyi şekilde çocuklarını tanırlar. Bu çocuklar doğduğundan beri o evde yaşamları içerisinde üretici mi ya da yönetici mi, öğren, kendi çocuklarına bu çok iyi tanıdıkları için konuşarak bazı mesleklere yönlendirebilirler. Ama asla ve asla kendisini yapmak istediği, yapamadığı mesleği çocuğunu göndermesin. Kesinlikle öğrencinin becerisi neyse o beceri üzerine. Örneğin bilgisayarı çok iyi biliyor, yazılımı çok iyi biliyor, çok yüksek puanlıysa yazılıma gitsin. Yani öğrenci kendi çocuklarının becerisinde yol göstersin, üniversiteler birlikte araştırsınlar, kendi bütçeler doğrultusunda çocuğun gelecekte rahat okuyabilecek şekilde yanında olsunlar, müdahale yapmasınlar. Kesinlikle öğrenci e, istediği bir e, yani okuyabileceği okul seçilmeli. Bu sene gerçekten yirmi yedi bin öğrenci tekrar e, rota değiştirdi. Bu ne demek biliyor musunuz? yirmi yedi bin sıra dört sene boş kalacak. Bir yirmi yedi bin öğrenci ülkemizin ekonomisine bile zarar verecek. Bunun için mutlaka aileler yanında olsun ve kesinlikle uzman kişilerle görüştürsünler. Ailelerin yapacakları en güzel şey şu. Örneğin tıp fakültesini düşünen bir öğrenciye kendi tanıdıklarını, mesleğini seven doktorla, çocukla tanıştırsınlar. Öğrenci gitsin orada görsün. Diş hekimliğini yapmak isteyen bir kimse diş hekimliği yanında bir gün kalsın. Akşama kadar nasıl yaşanıyor onları görsün. Veliler bu ortamları sağlasınlar ve kesinlikle fiziksel olarak üniversiteye gitsinler. Üniversitenin içerisinde öğretim görevlileri, o üniversite dış ülkelerle nasıl bağlantısı yapıyor? Dışarıya öğrenci gönderiyor mu? Evrensel mi? Network merkez olan bir yerde öğrenci kendisini bir yere götürebilecek mi? Etraftaki bilinçli çalışanlarla görüşerek çocuklarıyla iletişime geçsinler ama son kararı öğrenci versin. Karar verdikten sonra da mutlu bir şekilde hayatlarını devam etmeleri gerekiyor.
Peki Sayın Adil Kurt, çok teşekkür ediyoruz. Umuyoruz ki e, her e, öğrenci kardeşimiz e, istediği üniversitelerle beraber bu yolculuğa başlayıp e, hayatlarını bu şekilde devam ettirsinler.
Ben teşekkür ederim. İnşallah.
Çok teşekkürler, sağ olunuz değerli katkılar için.
Ben teşekkür ederim. Bu programla öğrencilerimize yol gösteriyoruz.
Çok teşekkürler.